İncirli Caddesi üzerindeki yolumuz yapıldı. Yol demek medeniyet demek, yol demek ferahlık demek, yol demek güzellik demek. Şu anda bu yol bir defa insanların yürüyüşünü rahatlatacağına inanıyorum. Son derece etraflarında oturulabilecek yerler koyuldu. Çok ferah, tek gidişli trafik açıldı. İşaretlere kadar koyuldu. Bu yol Bakırköy'e yaya yürüyüşünü artıracağına inanıyorum ve şehrimizi güzelleştireceğine kanaat getiriyorum. Bu yol bize bereket, huzur, mutluluk getireceğine kanaat getiriyorum ve İncirli Caddesi üzerindeki esnaflar, kafeler, dünyanın gencini bünyesine toplayabileceğine kanaat getiriyorum ve Bakırköy canlı 24 saat yaşayan bir cadde olacağına kanaat getiriyorum. İnşallah buradaki esnaflarımız o hizmeti verebilecek, insanları bünyesinde toparlayabilecek esnaflar şehrimizi, ilçemizi aydınlatmasını diliyorum. İnşallah bu sokaklar gibi, bu caddeler gibi Bakırköy'ün tüm sokakları da böyle olması günü Bakırköy Belediyesi'nin de o hizmeti bekliyoruz. Şu anda bu caddeyi İstanbul Belediye tarafından yapıldı. Buraya emek veren belediye başkanımıza, çalışan ekibe de çok teşekkür ediyorum. Şehrimize güzellik geldi, ilçemize güzellik geldi. Yol demek medeniyet demek, yol demek şehrin kravatı demektir. Şu anda gayet şık, güzel, kullanışlı bir yola kavuştuk. Hayırlı uğurlu olsun Bakırköy'ümüze.